Merhaba sevgili yaylar, nasılsınız? Hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. 2026 Ocak ayının açılımını yapıyoruz. Evet, geldi 2026 değil mi? Hepinize çok güzel, huzurlu, sağlıklı, neşe dolu bir yıl diliyorum. Yayların zaten neşeli olmama ihtimali yok değil mi? Herhalde şöyle astrolojide say deseler birinci sırada en neşeli burç olarak yayları sayardım. <laughs> Bilmem siz ne düşünüyorsunuz? Güzel, pozitif enerji. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjinize dair seçiyoruz. Açılımlarımız genelde böyle. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakıyoruz. Kanala yeni gelenler için bir ayrıntı vermiş olalım. Genel açılım bütün yaylar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse kanaldan yükselen Venüs Ay burcunuza da bakabilirsiniz. Özel açılım yaptırmak isteyenler olursa bu durumda Instagram adresine gelip orada da ikinci yeni tarot, oradan hem oradaki hesabı takip edip hem de benimle iletişime geçebilirler. Ama lütfen Ocak ayına kadar iletişime geçiniz. Çünkü Ocak ayında bir süre buralarda olmayacağım. Bu genel açıklamalardan sonra buyurun bakalım. Gelmekte çok zorlandı bu kart. Kılıç onlusu zorlu bir kart nitekim. Devamında sizin kartınız denge kartı geldi. Oo, kesin bitişleriniz var. <laughs> Yani bitişler ve başlangıçlar. Bir dönemin, bir sürecin. Wow, ayrılık. İlginç yaylar. Neşe falan dedik ama bayağı acıların çocuğuyum diyen kartlar geldi. Bakalım. Göreceğiz efendim. Maşallah dediğimiz 40 gün yaşamıyor derler ya. <laughs> Öyle bir durum. Yok yok. Korkutucu hiçbir şey yok tarotta. Her şey olması gerektiği gibi. Kılıç üçlüsü kapı kartı. Hepsine çıkan temel enerji bir ayrılık gerçekleşmiş olabilir. Bir şey söyleyeceğim yalnız size. Bu bence temel enerji. Diğer desteği böldüğümde de görünen kart aynı kart. Bir ayrılığınız var. Bir acı çekme süreci yaşanmış olabilir. Bir üzülme, kırgınlık olabilir. Göreceğiz. Burada keselim. Üçüncü kişileri de anlatır ama o tabii kompozisyondan kompozisyona değişir. Yakın geçmiş kılıç onlusu, denge kılıç dokuzlusu, şu anki durum kılıç şövalyesi, tılsım ikilisi, tılsım ası. Sizin kendi enerjinizde ölüm kartı, değnek sekizli kartı, değnek kralı kartı. Siz bir an önce bitecek olan neyse, bitmiş olan neyse bunun yükünden kurtulup çok hızlı şekilde yol almak istiyorsunuz. Çünkü gitmek istediğiniz, çekimine kapıldığınız bir şeyler var. Seyahat edecek olabilirsiniz benim gibi. Birileriyle hakikaten böyle bir araya gelip dolu dolu heveslerinizi yaşayacak olabilirsiniz. Yani o ama şeyden, yani bir transformasyon sürecini takiben geliyor. Bence güzel atlatılmış bir acılı enerji var. Acı varsa dahi.
Kendi enerjini söyledi. Yakın geçmiş kılıç onlusuyla açtık. İşte o bitiş kartlarından bir tanesidir. O bir şey de olabilir. Şimdi ek desteğiyle göreceğiz ama bir karar verme, bir bitiş kararı vermeden önce son böyle dokunuşlar da yapılıyor olabilir. Çünkü ince eleyip sık dokumak lazım. Şeyden korkuyorsunuz, korkmak değil de zarar verme, birilerini üzme, neyi nasıl yaparım, şu an böyle bir askıda kalma durumu olabilir. Ha bu arada şunu da belirteyim. Buradaki enerji siz ya da ilgilendiğiniz kişinin enerjisi olabilir. Burayı size ayırdık. Bu karşı tarafın belki de enerjisi. Hayatınızda artık kimi böyle düşünerek bu videoya geldiyseniz onun enerjisini de yansıtıyor olabilir. Şu anki durumunuzda kılıç şövalyesi var. Sanki işte burada endişeye sevk eden o bitirilmesi düşünülen, planlanan her neyse hızlanması ve bir an önce sonuç vermesi ve işte nereye varacaksa ki o varış yeni bir başlangıç olacak, o aşikar. Başlangıcının gelmesi bekleniyor ama burada işte bu kılıç dokuzlusu, tılsım ikilisi ve denge kartıyla bize söylenen şu: daha değil, yani bir şeyler var, bu manzarada görünmeyen bir şeyler var. Tereddütler var. İşte o tereddütlerin ne hakkında olduğunu gelin şimdi ek desteğiyle anlamaya çalışalım. Kılıç onlusu, kader çarkı, imparatoriçe kartı, güneş kartı. Ah, burası güzel. Yani eğer bir ilişkide ise kişiler, bu ilişkinin bir tarafındaki kişi imparatoriçe ise güneş kartıyla birleştiğinde muazzam bir enerji ortaya çıkar. Neden bir ayrılık gerçekleşsin? Kader çarkı, bilemiyorum. Şimdi burası benim aklımı çeldi. Bir şeylerin bitmesinden mi korkuluyor arkadaşlar? Yani imparatoriçe artık bana sırt çevirdi, bir daha hayatta yüzüme bakmaz. Böylesi bir fırsatı teptim gibi bir enerji mi var? Çünkü orada hakikaten bir fırsat, müthiş bir fırsat, müthiş bir potansiyelden bahsediliyor. Bununla alakalı niye bir bitiş gerçekleşti? Bana kalırsa işte bir hata mı artık yapıldı? Kıymet verilmedi de bunun idraki mi biraz can sıkıyor? Devam edelim bakalım. Son hüküm, Tılsım Kraliçesi ve Tılsım Şövalyesi geldi. Düşünen kimse Temperance, yani denge kartından yola çıkarak size yoracağım. Çünkü Yay burcunun kartı olarak bilinir o. Bir kararı varmak isteniyor ve kararda bu sefer de Tılsım Kraliçesi yer aldı Erek'te. Tılsım Kraliçesi'ni tabii ki memnun etmek, onun o pratik bakış açısı, onun o her şeyi gören, her şeyi tıkır tıkır işleten, olayları ciddiye alan tarafına aynı şekilde yaklaşmak lazım. Ama bir yavaşlık var burada söyleyeyim. Yani güvenli sulardan ayrılmayan bir kraliçeden de bahsediyor olabiliriz burada. Yani bu denge kartı tılsım kraliçesinin kendi enerjisi olabilir. Devam. İki feminen enerji geldiğini söyleyeyim. Şu an şuradaki sizin enerjiniz dışında bir maskülen enerji yok. Bu sizin ilgilendiğiniz kişi olabilir. Üçüncü kraliçe geldi. İkinci kraliçe, üçüncü feminen enerji geldi. O da kılıç kraliçesi. Bu sefer adalet ve değnek onlusunu aldı. Vallahi arkadaşlar burada kompozisyon biraz böyle açık uçlu. Her tarafa gidiyor. Opsiyonlar çok. Hepsini tabii ki saymanın imkanı yok ama lütfen payınıza düşeni alın. Şimdi burada farklı kişilerden de bahsediliyor olabilir. Değnek kralının çekimine kapıldığı 3 tane farklı feminen enerji olabilir. Ama burada bana kalırsa ilişkilerine dair endişe duyan kişinin o ilişkilere nasıl yaklaşması gerektiği konusundaki tereddütlerini yansıtıyor bu dağılım. Çok güzel, çok akılları baştan alan biri. Hayata bakış açısına bayılıyorum. Hayat görüşümüz uygun. Sohbeti güzel, kafası iyi çalışıyor. Bütün bunları böyle kendinde barındıran birine karşı duyulan bir çekim, hassasiyet. Ama bu sefer de değnek onlusu geldi. Bu ağırlık ne? Bunun cevabını da siz yorumlarda yazın. Yani böylesi güçlü enerjilerin üzerine tık diye zorlu enerjiler gelince şeyde kalıyoruz, tereddütte. Gelelim kılıç şövalyesine. Değnek dokuzlusu, tılsım ikilisi, kılıç ikilisi. Tereddüt, tereddüt, tereddüt. Zaten tılsım ikilisi burada da var. İletişimin işte gerçekleşmesinin önündeki engeller var. Bu engel neyden kaynaklanıyor? İşte bunun anlaşılması. Yani belki de bu kadar feminen enerjinin arasında bocalayan, feci şekilde bocalayan değnek kralıdır. Neyi nasıl yapmalıyım? Nasıl iletişime geçmeliyim? Burada acaba şey mi mevzu bahis? Biraz böyle hani bu kadar özelliği barındıran kişi şaşırtmış olacak ki ben bunu hani yani çok baş edemem deyip böyle özgüven eksikliği nedeniyle yaşanan bir problem mi? Tılsım ikilisi, kılıç dokuzlusu yukarıdaki kart, bu sefer imparator ve kupa şövalyesi geldi. Güzel, imparatoriçenin diğer yarısı imparator. Güçlüdür. Yani burada aslında özgüven eksikliğini yaratan hiçbir şey olmaması lazım. Çünkü eş değerini aldı. İmparatoriçe, imparatoriçe ise karşısında da imparator var. Kupa şövalyesinin gelmiş olması burada aşka dair ilk kartı bize verdi. İlk kupa kartımız yanılmıyorsam.
Güzel. Burada en azından biraz daha adını koyabildik bazı şeylerin. Şimdi bu tereddüt, uykuların kaçması, kişinin egosuyla duygularının ayrıştığı yeri mi gösteriyor? Yani kendisi hayatında imparator kararları veren, hiçbir şekilde çekinmeden tıkır tıkır, yani böyle çok gönlüne de danışmayan birinin birdenbire gönlünü hesaba katması mı söz konusu? Tılsıması şeytan, değnek altılısı ve kupa beşlisi. Kupa beşlisi dursun orada. Değnek altılısı ve şeytan kartı bir araya geldiğinde biz şey deriz. Ün zehirlenmesi, popülerlik zehirlenmesi. Yani gözler önündeyim, vücudum güzel, ilgi çekiyorum, bir sürü insan, yani o opsiyonlarım var da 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 ama işte burada iç dünya o kadar tatmin oluyor mu acaba? Yani dışarıda böyle çok güzel ilgi çekiyorsun da duygu dünyanı besleyebildin mi? Ama bu kartların tılsım asının üzerine gelmesi de bambaşka bir enter. Hiç alakası yok. Yani oradaki kart kupası olsaydı güzel bağlardık. Aşk konusunda talihsiz birinden bahsederdik. Ha, o zaman şu mu? İşinde filan başarılı olup da göz dolduran birinin bu başarıların aradığı başarıları duygusal dünyasına yansıtamaması mı? Neden olmasın? Gelelim şimdi sizin enerjinize bakalım. Kılıç şövalyesi, değnek dörtlüsü, kupa dörtlüsü şurada belirmişti. Kılıç şövalyesi. Burada bir araya gelmek, bir yuva kurmak, işte flörtse bir sonraki aşamaya geçmek, çıkma teklif edilmesi, çıkma teklif. Yani iki insanın uyumlu şekilde bir araya gelmesi. Kupa dörtlüsü burada bana kalırsa şuradaki hayal kırıklığı, duygusal konusundaki tatminsizlik birleştiğinde bir dönüm noktası ve artık bir yol kat edilmesi gerektiğini, bir adım atılması gerektiğinin farkına varan biri var. Sizin enerjiniz olduğuna göre pekala siz diyebiliriz. Peki o adım atılıyor mu? Değnek sekizisi, tılsım dörtlüsü, aziz kartı ve savaş arabası. Bana kalırsa atılıyor. Bir seyahat gündemde olabilir. O kişiye aranızda mesafeler varsa ya da ayrıysanız bir araya gelmenizle sonuçlanabilir. Çünkü siz kaybetmek istemiyorsunuz bu enerjiyi. Bana kalırsa bunun temelinde de şey var, böyle hissi kablel vuku, biraz hislerinize güveniyor olabilirsiniz. Rüyalarınızda o kişiyi görüyor olabilir. Ya böyle farklı şeylerle karşılaşmış olabilirsiniz. Tesadüflerle, o kişiyi çağrıştıran şeylerle. İçe doğmak, bu kadar uzatma, içinize doğmuş olabilir. Değnek kralı, kılıç yedilisi, kupa prensi, kupa ikilisi. Ama ve lakin yaklaşırken o içinize doğma gerçekleşmiş olsa da <laughs> huylu huyundan vazgeçmez. Stratejik yaklaşılacak. Destenin dibinde göründüğü için koyayım. Eş değeri, ikinci eş değeri aldınız. Bu ölüm kartı, kupa altılısı kartı, yıkılan kule.
Tılsım ası tekrar, tılsım kralı. Çok güzel kartlarla devam ediyor arkadaşlar. Neyse bu aradaki enerji, bu iki kişi arasında hem çekim var hem duygusal anlamda birbirini anlama var. Böyle kral sizsiniz bence bu. Çok böyle güzel şekilde bir kupa uzatacak. Yarım elma gönül alma. Kılıç yedilisinin bana söyledi o. Biraz stratejik yaklaşılacak ve bir test edilecek. Karşı taraf tamamen benden koptu mu acaba yoksa tekrar bir araya gelme ihtimalimiz var mı? Bütün bu açılımda bence varabileceğimiz en net nokta bu. Çünkü Kupa Prensi nitekim bir işte dedim ya yarım elma gönül alma. O bir özür anlamına da gelebilir. Ama ne olursa olsun değnek kraliçesi ne de aldığımı söyleyelim. Dördüncü feminen <laughs> enerji. Bravo size. Yorum bırakıp beğenip paylaşmayı unutmayın. Eğer sizin için bir anlam ifade ettiyse sevgili yaylar, umarım çok havada kalmamıştır. Bazen olabiliyor böyle ama elimden geldiğince kartlarda gördüğümü anlatmaya çalıştım. Ve yorum bırakın, her zaman seve seve okuyorum yorumlarınızı. Sevgiler, hoşça kalın.